Herkese merhaba. Bugün ana renkler deneyiyle ara renkleri bulacağız ama önce Meri'yi bulacağız. Acaba Meri ne?
Ve
<laughs> Meri'cim yine saklandın.
hadi gel bas.
Hoş geldin Meri kuş. Nasılsın?
İyi.
Heyecanlı mısın? Meri bugün e, ana renklerle ara renkleri bulacak. Yani önce renkleri gösterelim. Kırmızı hangisi, parmağınla gösterebilir misin?
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Bravo Meri. Sarı. Bravo Meri. Peki mavi. Yine mra bravo Meri. Bravo diyecektim ama bravo Meri. <laughs> Şimdi o zaman şöyle yapalım. Şimdi bu boş olan tabağımıza önce buradan iki rengi birleştireceğiz. Yani şununla destek alabilirsin. Mesela biraz buradan mavi al koy. Sonra biraz da sarı alıp koy, tamam mı? Evet. Biraz olmadı e, ama yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Yardımcı olmamı ister misin?
Hı hı.
Şöyle yapalım canım. Tamam. Şimdi peçeteyle silelim ki e, sarı bozulmasın. Çünkü sarıyla başka renkleri de karıştıracağız.
Ee, sonra da bunu karıştır.
Evet. Peçeteyle bunu böyle güzelce.
Abi ona da bunu karıştır.
Tabii tabii sonra da onu fırçayla yapacağız.
Ama ben yap.
Sen yapacaksın. Al bakalım. Şimdi e, onun üstüne sarı rengini boca et bakalım. Evet. Al o sarıyı mavinin üzerine koy. Mavinin üzerine karıştıracağız o renkleri. Evet. Çok iyi. Hatta şöyle yapalım. Ben biraz sana yardımcı olayım. Çünkü biraz alması zor oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi sarı ve maviyi fırçayla karıştırabilir miyiz Meri'ciğim?
Evet.
Haydi bakalım fırça. Hayır hayır burada. Karıştırdığımız. Hangi renk çıkacak? Hep beraber izleyelim. Hangi renk oldu arkadaşlar? Meri'cim bu hangi renge dönüştü?
Hmm, kırmızı.
Kırmızı mı oldu sence?
Yok kişi.
Evet, bravo Meri. Demek ki neymiş? Sarı ve mavi birleşince yeşil oluyormuş. Bu birinci tabağımız. Keşke birkaç tane daha tabak getirseydik. Ben hemen tabak getirip geleceğim arkadaşlar. Siz burada beni bekleyin. Meri ile birlikte oynamaya devam edin. Boyaları karıştırın. Parmaklarına keşke bulaştırmasaydım Meri'cim. Çünkü onları temizlemek çok zor oluyor. Başka oyunlarda oynayacağız. Yani vakit kaybetmeyelim istiyorum.
Yani yani bunu karıştır.
Evet ama şunu ben önce bir sabitleyebilirsem sana bırakıp gideceğim burayı. Ben gelene kadar evet bu şeyi yeşil rengini e, bu fırça bu tabaktaki yeşil rengini buraya istediğin gibi boyayabilirsin. Yeşil renginde neler var? Mesela ağaç var değil mi? Ağaç yapabilir, yapabilirsin bence bize. Sen yap, ben hemen geliyorum.
Gidemez.
Gel şurada. Yavaş.
Ve geldim. Evet arkadaşlar, mavi ve sarı karışınca yeşil oluyor. Peki merak ettiğiniz başka bir renk karışımı var mı? Mesela benim var. Acaba sarı ile kırmızı karışınca hangi renk olacak? Merak ediyorsanız hemen bu videoya like atın. Önce şunu böyle bir suyla fırçamızı temizleyelim. Ondan sonra bir fırçamızı silelim ve şöyle ben alayım bezle sileyim tatlım. Evet.
İyi.
<laughs>
E. Ben karıştır, dur.
Tamam, bunu al. Bu tabağı kullan bu sefer de. Yeşil rengini gördük. Çok iyiydi. Yeşili kaldırıyorum rafa. Şimdi sarı ve kırmızı renklerini karıştıracağız. Direkt fırçanı
Ben karıştır, ben karıştırmak istiyorum.
Tamam, ben renkleri üst üste getireyim.
Açık karıştır.
Şöyle koydum buraya sarı. Şuraya da üstüne de kırmızıyı koydum. Acaba hangi renk çıkacak? Şimdi Meri bu renkleri karıştırsın. Biz de yakından izleyelim. Biraz daha mı sarı koysak acaba? Çok anlaşılmadı çünkü. Şuradan bu boyayı gördüğünüz gibi şu boyayı. Çünkü kırmızı çok kaldı. Hemen şöyle yapalım. Evet Meri'cim, şimdi bu rengi karıştırırsın. Hangi renge dönüştü Meri?
Hı?
Hangi renge dönüştü?
Bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ee, biraz kopya vermemi istiyorum.
Ne ne ne?
Evet, doğru, turuncu rengine dönüştü.
Üstüne de bunu yap.
Evet, turuncu rengi oldu şimdi. Evet, şimdi güzelce Meri turuncu rengini ortaya çıkardıktan sonra başka bir renk deneyi yapalım. Bu sefer de mavi ve kırmızıyı karıştıralım diyorum. Ne dersin?
E, e, evet.
Tamam. Ha, evet, yani kafamız karışık ama istiyoruz demek oluyor bu. O zaman hemen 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 mavi ve kırmızı rengini karıştırmadan önce önce boyamızı, fırçamızı bir temizleyelim çünkü parmaklarını lütfen sokma.
<laughs> İkinin üstüne dökmemiş ya.
Biliyorum sen çok seviyorsun parmak boyası ama bugün öyle bir şey yapmayalım.
Tamam.
Çünkü daha başka başka oyunlar oynayacağız. Kirlenirsek bu soğukta yıkanmak bizim için çok zor oluyor. Şimdi de ben hemen yeni bir tabak çıkardım. Bu tabağın üstüne bir dakika, şu fırçanı tutabilirsin. Evet. Şimdi şunu da temizliyorum. Gördüğünüz gibi temizledim.
Ne demiştik? Mavi ve kırmızıyı karıştıracağız demiştik. Şimdi buradaki kırmızıyı da aldık. Mavinin üzerine koyduk. Bakalım benim çok sevdiğim bir renk e, oluyor. Hatta bunun üzerine bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ay, <laughs>
Tut bakalım tabağı, şöyle göster arkadaşlarına da. Ben üzerine birazcık daha kırmızı koydum. Ve Meri şurada karıştır ki görünebilsin o da. Evet. Yakından bakalım. Acaba hangi renk olacak mavi ve kırmızı karışım?
Mavi.
Yine mavi oldu çünkü kırmızı az kaldı. E, maviden çok koyduk. Ama onları birlikte yapma. Farklı e, şeyler yap. Böyle birazcık daha koydum kırmızı. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi benim çok sevdiğim o renk ortaya çıkacak. Hangi renge benziyor Meri? İyice karıştırıp hiç mavi ve kırmızı kalmasın, tamam mı? Bütün hepsini karıştır yani birbirine. Bak hala şuralarda kırmızılar var. Onları da yok et. Mavilerde görebiliyorum ben. Fırçanı bir ters çevir bakalım, bir de öyle yap. Hah, evet. Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Bu hangi renk? Bulabildiniz mi?
Bulamadım.
Gerçekten mi? Fark... Hayır, hayır, şuraya, şuraya yap. Evet, oraya, şuraya, şuraya tatlım, şuraya. Evet. Oraya mı yapacak mısın peki? Hangi renge benziyor Meri?
Ee, bir.
Senin de çok sevdiğin bir renk. Bak bakalım arkadaki ceketinin rengi ne renk? Benziyor mu onunla? Yan yana getir. Evet, bence çok benziyor, değil mi?
Mor.
Evet, mor oldu. <laughs> Neymiş? Mavi ile kırmızı karışınca mor oluyormuş, değil mi? Sarıyla mavi karışınca ne oluyordu? Şu renk.
Ee,
Sarı ile mavi karışınca?
yeşil.
Evet. Peki sarı ile kırmızı karışınca hangi renk oluyordu?
Ee, başka bir şey.
Başka bir şey. Hangi renk? Şuradaki renk.
Evet. Ne?
Bu rengin adı ne?
Ne ne ne?
Turuncu. Bravo Meri'cim, harikasın. Evet arkadaşlar, bugün renkler deneyimizin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşürüz.
Bunu karıştırmayı unuttum.
Hoşçakalın. Bunu istediğin gibi karıştırabilirsin tatlım. Şimdi bu keyif senin keyfin. Birazcık dökmeyelim bence. Bütün hepsini karıştırdığımızda nasıl bir renk oluyor bakalım. Hayır. Bu sefer hep mavi olacak. Sen benim dediğimi yap. Bunlara hiç dokunma. Şuradaki harika renk karışımını böyle birbirine harmanla bakalım ne çıkacak. Hadi hepsini karıştır karıştır. Bence çok güzel bir şey olacak. Neden istemiyorsun? Çünkü sen boyalarla oynamak istiyorsun. Tek istediğin şey boyaları ziyan etmek. Ama ben boyaları tasarruflu kullanıp çok fazla şey yapmak istiyorum. O yüzden sana öğretmenin olarak bugün bu kadar boyaya izin veriyorum. Şimdi gördüğümüz bu üç renk, ara renkler.
Başka oyun oyun, başka oyun.
Başka oyun tabii ki de oynayacağız. Biz oyun oynamadığımız bir günümüz yok. Bir anımız yok. Bizim her saniyemiz oyun arkadaşlar. Siz de bizi seviyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bizimle oyunlar oynayıp keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Hem öğrendiğimiz hem eğlendiğimiz çok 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 keyifli bir kanal olan bu oyunlar ve oyuncaklarda hepinizi görmeyi istiyoruz. Ve size selamlarımızı yolluyoruz.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bu üç ara rengi öğrendik. Ana renklerde gördüğünüz gibi kırmızı, mavi ve sarı renklerde. Meri'nin parmaklarına bakalım lütfen, çok merak ettim. Şimdi Meri parmaklarıyla da